Selamünaleyküm sevgili dostlar. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Ee, Şenol Üstün kardeşim bir internet kablosu çekmemi istemişti. Onu çektikten sonra e, bayağı bir sohbet ettik. Sohbette işte bıçak bileme falan da lafı geçince e, <laughs> çok değer verdiği bıçaklarını, kendisi hem kara hem deniz avcılığıyla uğraşır. Bu işleri de sever. Bunlar da ata yadigarı bıçaklarıymış. Alman bir amcası varmış Almanya'da zamanında. O getirmiş. Onları bileceğiz. Ama tabii hepsini bilemek için e, video çekmeyeceğiz. Şurada en kötü olanlardan bir tanesini alacağım. Arkadaşlar bilmiyorum, ışık çok da fark ettirmiyor ama şuralar ezilmiş. Yani darbe vurmuşlar. Şu bölgelerde, elimin olduğu yerlerde ışık kırılması, tabii pozisyon çok şey ters. Belki alabilirsiniz. Kalın zımpara izleri var. Hasılı kelam bunları fotoğrafta çekip e, bu haliyle ve son haliyle sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, tekrar selamünaleyküm. Bu kötü görünen şeye başlayacağım. Arkadaşlar ses biraz e, uzak mesafe olduğu için almayabilir ama en azından şimdilik şöyle yapayım. Önce bu yüzeydeki e, kaba çizikleri temizlemeye, kabasını almak için yaprak zımpara kullanacağım. Sonra bilemeye geçeceğim. Kabadan sonra bilemeye geçtikten sonra işte kaba bileme, yağlı ve kıla almak için e, hiçbir şeysiz yün keçe, üzerinde bir şey olmayan. Ondan sonra dört yüz ve sekiz yüz trizak zımpara şurada, tabi açıdan belki alamayacaksınız. Şöyle bunları sırayla kullanacağım. Daha sonra yağ taşım burada. Yağ taşından geçireceğim. Fırçalayacağım. Tabi bu kabalar gitmezse bir de mop kullanacağım. Şunlardan bir tanesini sökeceğim. Mop takacağım. Ee, şimdilik bakıyorum alabiliyor mu? Evet. Şimdilik Allah kolaylık versin. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Rağmen kırk mı artık kaçlıksa şey o kadar derin girmiş ki artık bunları yok etmek için bıçağı çok fazla yıpratmak gerekecek. Bir yerden sonra bir dahaki bilemelere bırakmak zorundayız. Çünkü yaralar gerçekten çok derin.
Polisaj fırçası. Şu an
Gayet rahat. Her tarafta. Kağıt kesiyor. Kıl kesiyor. Uçuştuğunu görüyorsunuz. Şurada. Ama ben bir de buna yağ taşı atacağım. Sileceğim. Şöyle telefonu çıkartayım yerinden, kusura bakmayın. Şimdi şu anda cilalı ileri üzerinde.
Nasıl yapalım? Parlasın diye. Sileceğim. Ve inanın o kadar kalın ki şeyleri, e, dişleri artık bir dahaki seferlere e, şey olacak arkadaşlar. Bu hale getirdik Allah'ın izniyle. E, temizken de bir fotoğraf atacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.